Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere videomu Çorum'un Çatak Köyü'nden gördüğünüz gibi pınarlarımız akıyor. Maşallah bu su kaynak su. Değil mi Mustafa?
Evet, Allah tarafından dağlardan gelen kaynak su.
Allah tarafından kaynak su.
Gerçekten bak hepsinde on dört tane on dört tane çeşme var.
Ama buz gibi mümkün.
Heh. Sanki gerçekten harika yani, böyle bir görmedim ben.
Derin dondurucu sanki. Derin dondurucu.
Derin dondurucu halt etmiş, buz gibi. Bak. O.
Gerçekten ellerim dondu.
<laughs> Bak.
Yani çok soğuk. Şu misal bak boru küçük geliyor, görüyor musun?
Evet.
Akışına bak, akışına. Yani ne kadar büyük bir boru olsa taşıyor yani.
Taşıyor yani, sanki borudan taşacak.
Taşacak boru da.
on dört tane çeşme var arkadaşlar bak. Gerçekten köylü de yapmış bunları. Helal olsun. Harika.
Arkadaşlar bu üç tane çeşmenin suyu da nereden geldiği belli değil.
Başka. He, anladım.
Belirsizmiş buranın çeşmenin suyu. Bu başka yerden geliyormuş. Bunun kaynağını bulamamışlar.
Hmm,
Bu üç çeşmenin suyunu. Bu başka yerden geliyor.
anladım. Ama gerçekten harika bir yer yapmışlar bak.
Burası çok güzel.
Görüyorsunuz. Kaç sene önce iki yüz elli bin lira para harcadık diyorlar buraya.
Bunun, bunun yapımı da mı?
Ya harika bir şey yapmışlar ama çeşmeler de harika yani, içine girip yıkanmak mümkün değil, buz gibi.
Ha.
Ama bak gördüğünüz gibi
Oo, buz buz var ya.
bu arabaları yıkıyorlar.
Ama o.
Harika bir yer.
Ya her şeye kullan.
Evet.
Yani her şeye kullanabilirsin.
Bak, maşallah.
Bak şuranı, şurayı da çekelim Mustafa.
Harika bir çeşme.
Arkadaşlar görsünler.
Hmm.
Şuranın suyun dolup da akış şekli.
Evet. Oluklardan akan su da buradan akıyor.
Şuna bak şuna.
<laughs> Şelale.
Ne kurban olduğum Allah şelale ya.
Gerçekten harika. Bak.
Arkadaşlar bir de şu ileride var bak bir tane çeşme. Mustafa orayı gösterebiliyor musun bak.
Evet. Göstereceğim, göstereceğim.
Ha ileride.
Şey orada.
İleride biraz.
Görünüyor, görünüyor.
Tamam.
Harika bak. Ta ileride.
Arkadaşlar sizlerin de bu köye gelip bu sudan içmenizi tavsiye ederim. Bu suyun da bir şifa kaynağı var, zayıflatıyormuş içeni.
Harika. Evet öyleymiş.
Yani içen,
Buranın suyunu içen, bak farkındaysan e, komşular dolduruyorlar.
evet,
Heh. Görsetmek istemedim. Her kişi geliyor buranın suyunu dolduruyormuş.
evet,
Şifa gibi bir su.
evet, evet, evet. Çok da tatlı bir suyu var.
Heh.
Bir de soğuk bir suyu var.
Burada göbekli kilolu insan bulamazsınız. Öyle bir suyu var gerçekten. Harika bir su.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlere videomuzu Çorum'un Çatak Köyü'nden çekimimizi yaptık. İyi izlemeler, iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın.
<laughs>
Bizim kanalda kalın.
Bak. Ablamız da suyu doldurdu, evine götürecek. Afiyet olsun. Gerçekten harika bir su. Heh.
İçilecek su.
Evet.
İçilecek su. Al.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere size hayırlı günler diliyorum.
Hadi bir yüzünü yıka da bir arkadaşlarımız görsün bir. Bir de şu taraftan yıka Mustafa.
Evet, bura daha soğuk.
Çeşmelerimizden, evet.
Bak, oo.
Oo, buz gibi değil mi?
Oo.
<laughs> Arkadaşlar burada <laughs> yani derin dondurucuya, buzdolabına hiçbir gerek yok gerçekten.
Gerek yok. Karpuz atlat çatlatıyor yani.
Karpuzu koyuyorlarmış bu suyun içine arkadaşlar, şu oluğa. Karpuz çatlıyor diyorlar.
İki dakikada karpuz çatlıyor.
İki dakika sürmüyormuş. Karpuzu çatladan su diyorlar. Bir de şurada yıka Mustafa bir. Ne kadar yıkayabileceksin, ne kadar dayanacak ellerin görelim bakayım bir.
Oh, oh.
Buzdolabı, buzdolabı.
Tamam hanım, hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi hoşça kalın, dostça kalın, bizim kanalda kalın.
Hadi hoşça kalın, dostça kalın, bizim kanalda kalın.